Amerika'nın bilmem neresindeyim bilmiyorum. Selamlar, sevgiler. Arkadaşlar e, yolda gidiyorum. Bu yeşilliği de ben sevdim. Yolun iki tarafı da yeşil, canlı canlı. E, size göstermek istedim. Hem yolları göstereyim, hem şu yeşilliği göstereyim. Sizler de görmüş olun. Bilmiyorum beğenir misiniz? Ben çok seviyorum böyle yeşilliği, çok seviyorum. E, imkanım olsa bu ormanda kamp yapmak isterim. Hele motorcu arkadaşlarım vardı. Yusuf Şahan'dan, Selçuk Kavak, Almanya'dan emekli. Beraber çok kamp yaptık. Motorlarımızdan çok gezdik. İşte keşke diyorum burada da olsa. Aa bak karşıdan bir motor gidiyor. Ay. Ya motorun başka ya. Motor kardeşim. Araba görsem hiç gözüm görmüyor da motor gördüm müydü canım gidiyor ya. İmkan olup da burada da bir motor alabileceğim mi acaba? Türkiye'ye gitsem hemen hayalimde var. Bu, bu sefer ufak bir motor alacağım. A D V, Honda A D V üç yüz elli. Hem arazide hem yolda gidermiş. Scooter. Ona karar verdim de burada bilmiyorum. Burada üç yüz ellilik yok da burada yüz altmışlık varmış. yüz ellilik, yüz altmışlık Honda'lar varmış. X A D V'lerin. Ee, iş konusuna da gelince şimdi bazıları diyor ki para ne kadar kazanıyor? Arkadaşlar bak bu işler e, para işi bu işte hemen belli olmaz. E, sebebi kardeşim şimdi ben mesela Türkiye'de benim otobüs varken ben hesabımı yıllık yapardım. Çünkü araba iki ay çalışırsın bir şey yok. Üçüncü ay bir tane arıza yapar, bir bakarsın geri gitmişsin. Kazandığın paradan da geriye eksiye düşmüşsün. E, bir bakarsın araba bir, bir şey olur, bir arızası olur, kazası olur, belası olur, sigorta günü gelir. Yani geri, eksiye düşersin. Onun için ben hesabımı yıllık yapıyorum. Ha, ama sorarsanız ne kaça götürüyorsun diye ortalama kardeşim bir dolara gidiyorum. Bir mailde bir dolara götürüyorum. Şimdi sebebi de kardeşim şimdi bu işi yapanlar genelde minibüs. Ben bu arabayı aldım ama bileydim e, Mercedes Sprinter alırdım. Şimdi yüklerin büyük çoğunluğu ufak. Ben hemen hemen bu arabamı bir kere büyük yük götürdüm benim arabama göre. Gelene kardeşim normal minibüste götürüyor. Minibüsün de yakıtı bundan çok aşağı olduğu için ve onlar hızlı gittiği için ve de Mercedes Sprinter dizel, tork, torklu araba, güçlü araba, güzel kaçan araba olduğu için kardeş onlar bizden çok uyguna götürebiliyor. Yani sen diyelim ki bin mile bin dolar verdin, adam sekiz yüz dolara götürebiliyor. Onun dışında acemiliklerim devam ediyor. İşte mesela şirketten şey geliyor bize. E, e, mesaj geliyor işte şu kadar yolu şu kadar kaça gidersin. Biz de ona fiyat teklifi veriyor. Biz oradan bakıyoruz işte e, yükün ağırlığına, ebatına, e, gidilecek yolun mesafesine bakıyorum. İşte öbür birkaç tane şeye bakıyoruz. E, işte geçen işte pazartesi yük aldım.
Ee, akşam altıda yüklediler. Hızlandırılmış yükümüş. Bilemedim, o kadarına bakmadım hızlandırılmış yük diye. Pazartesi akşam aldım. Çarşamba sabah e, altıda teslim olacakmış. Pazartesi yükü aldım sırtıma altıdan salı akşama kadar sürdüm. Hiç yatmadan uyumadan sürdüm yirmi dört saat. Baktım ki ya daha bir sürü mesafe var. Bitecek gibi değil. Ben o gün de yatmayayım dedim. Bir kere başım bulaştım, bulaştım bir kere o yüke. Ee, saat sekiz artık bocalamaya başladım. Bir elli beş dakika kronometre tuttum. elli beş, elli beş dakika dinlendim. Sonra yine devam ettim. Biraz kendime geldim. Devam ettim. Saat on birde artık bocalamaya başladım. Göz, uykusuzluk bir yandan, yorgunluk bir yandan. Lan ne yapsam, ne etsem dedim. Yükün de yetişmesi lazım. İşte bu broker diyor, ikide bir arıyor işte, yükün de yetişmesi lazım. Valla içme sularım var. Termosta duruyor. İçme suları kafamdan aşağı boca etmeye başladım. Bacaklarıma, kollarıma komple suyu boş, boca ettim. O da kesmedi. O da kesmiyor. Yani kahve içiyorum, kahve yapıyorum. O da kesmiyor. La bu sefer de baktım arkadaş, e, şu, hani şu insanlar bayılıyor da bir tane filmlerde bir tane vurunca kendine geliyor ya. Kardeşim kollarıma, bacaklarıma, yüzüme, suratıma, kafama, nereme gelirse şapur şupur tokatlamaya başladım. Aynı adam döver gibi. Vallahi ipi dövdüm kendime. Vallahi dayak manyağı ettim. İpi dövdüm. Ama zor bela e, e, çarşamba sabah yedi yirmi geçe oraya vardım. Yani toplamda otuz yedi saat yirmi dakika araba sürmüş oldum. Bunun içinde sadece elli beş dakika oturmak kaydıyla. Ha bunun dışında e, üç saatte iki saatte bir mesela benzin molası, onu mecbur benzin almak zorundasın. E, veya işte bir tuvalete gidiyorsun o benzin aldıktan sonra. Onun dışında hiçbir istirahat etmeden böyle bir şey yaptım. Ama bundan sonra mı? Tövbeler tövbesi. Tövbeler tövbesi. Yani ben bir arabayı böyle hayal etmedim. Benim hayalim uzun mesafeler olsun ve ben böyle kendimi yormadan gideyim. Kendimi yormadan gideyim. Yani yolda yani yine çalışayım. Çalışmaktan sıkıntı yok ama e, parklarda veya rest arealarda, işte benzinliklerde rahat da karnımı doyurayım. E, bir beş on dinlenebileyim. Ben böyle hayal ettim. Bundan sonra böyle yol, yollara tercih edeceğim. Fiyat önemli değil. Böyle yükleri tercih edeceğim. O bir kere başımızdan geldi. Acemiliğin şey oldu. Başka da şimdi bazı abonelerim var. Abi diyorlar durmadan video çek. Bir hafta sanki zor çekiyorum, diyor ki iki hafta, haftada iki tane çek. Ya kurban olayım. Ben de sizleri çok seviyorum. De ne çekeyim arkadaş? Yolları çekeyim. Tamam. Araba sürdüm müddetçe yollar bitmiyor. Öyle biter gibi değil. Türkiye gibi değil kardeşim. Bak dünkü götürdüğüm yük bin dört yüz seksen iki mile yaklaşık iki bin beş yüz kilometre. iki bin beş yüz kilometre kardeşim. Yani yollar bitmiyor. Uzun mesafeler. Ama sonuçta yollar da hep birbirinin aynısı. Ya böyle yeşillikli, tamam yeşillikli güzel. E, bunu kaç saat izleyebilirsin? Veyahut da bazı yerler var mesela burada şey, e, çölü gibi diyelim. Dağ, taş, çöl gibi. Öyle yerler var. İşte çekeceğim tamam bir şey diyeyim. İşte köprüler var. Bazı mesela biliyorsun güzel köprüler var. Ee, değişik köprüler. Onları çekerim. Göller, möller, akarsular onları çekersin, ondan sonra bitti. Ne çekeyim arkadaş? Tamam güzel e, istiyorsun da neyi söyleyeyim ne çekeyim? Bazıları var diyor arkadaş sen yeter ki konuş. La konuşayım da ne konuşayım arkadaş? E, ama ben de sizleri çok seviyorum. Ne bileyim bir aile gibi olduk. Umarım böyle devam eder. Ama ara sıra da böyle kendi hayatımdan bahsedeyim diyorum. Kendi hayatımdan işte buraya gelene kadar işte yaşadıklarım, askere gidene kadar askerlik hayatım, işte beş yıl Libya'da çalıştım, Libya hayatı, ne bileyim. Arada bir de bunlardan katayım ki hep yol yol olmasın. Ee, bana bir te-, e, söylemek istediğiniz bir şey olursa, bir tavsiyeniz, tercihiniz olursa e, memnuniyetle dinlerim. Vallahi çok seviniyorum. Yani e, sizleri göremiyorum ama aynı abi kardeş gibi, arkadaş gibi hissediyorum. Vallahi çok güzel arada bir çırtlak sesler çıkıyor da olur o kadar. E, çok samimi hissediyorum. E, bu videoda işte bu şeyler de YouTube'da işte aynı bir şeyim gibi, e, anıları, anılarımı anlattığım bir defter gibi görüyorum. Dur bakalım nereye kadar. Bu ağaçlar neyse böyle bizim ormanlar gibi de çam ağacı da değil. Yani vay bir tanesi sigara izmariti attı. Vay o şey bir cam mam düştü. Öyle bir durum da yok. Ki zaten e, burada öyle ben atanı da görmedim. Yani sigara izmaritini şöyle atayım veya ormanda piknik yapayım da camları mamları oraya atayım. Öyle bir şey de görmedim. Hatta şöyle diyeyim ben bir buçuk sene oldu herhalde ya Amerika'dayım neredeyse. Yani burada kornanın yerini dahi unuttum diyebilirim. Yok arkadaş kimse kornaya basmıyor. Türkiye'de bir araba kornasız mı? Aynı fren gibi. Aman dedim aman kornası eksik olmasın. Çünkü her an basabiliyorsun veya başkası basıyor veya yani birine uyarıyorsun illa. İlla Türkiye'de öyle. Burada yani öyle kornaya basan da yok. Diyorum acaba bazen basayım şöyle deniyorum. Bak basayım da bir şey derler mi? Burada öyle bir çeşit sürüşler öyle buranın şeyleri öyle.
İşte bu yükü de yarın teslim alacağım. Zaten gidene kadar saat kaç saat? İki buçuk. Gidene kadar büyük ihtimalle orası gideceğim yer kapanır. Yarın yükü teslim alacağım. Cuma günü sabah teslim edeceğim. Bu yük tam bana göre. Yani beni yormayan bir yük. Yani ben işten de kaçmıyorum da mesela olsun iki bin mile olsun, üç bin mile olsun, yani dört beş bin kilometre olsun da arada mesafe olsun ki yani rahat gideyim. Öyle koştur koştur da bitmiyor arkadaş. Bir koştur koştur sıkıntı yani, bir kazaya falan sebebiyet olur. Zamanım olsun isterse on bin kilometre gideyim. Ama zamanım olsun yani. Vallahi arkadaşlar on dakika olmuş. Videomuz on dakika olmuş. Ben artık kapatayım. Sizlere selamlar, tekrardan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. Bye.